Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Funda. Merhaba Funda, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz burada? Etekleriniz zil çalıyor.
Öğretmenimizin verdiği etkinlik projesine çalışıyoruz.
Proje yolunda galiba, ağzınız kulaklarınıza değmiş.
Evet, bayram ediyoruz.
Çok sevindim sizin adınıza. Peki projenin adı ne?
Sürpriz kutusu yapımı.
Oo, çok güzel. O zaman iş başa düştü. El birliği edersek daha kolay olur.
Haydi başlayalım.